Bak ben Ali'yi çok seviyorum. Ali'ye aşığım. Niye anlamak istemiyorsun? Ali'yi benden alırsan nefesimi kesersin.
Asıl sen beni anlamıyorsun. Ben nefes alamıyorum Sevda. Nefes alamıyorum. Sensizlik beni ne hale getirdi görmüyor musun? Seni çok seviyorum, anlamıyor musun?
Kalbim birine bu kadar aitken, senden bu kadar nefret ediyorken beni nasıl sevebiliyorsun?
Gerçek aşkı tatmış olsaydın beni anlardın. Bütün dünya bir olup beni lanetlese yine de aşkımdan bir adım geri atmam.
Saçmalıyorsun. Aklın başından gitmiş senin.
Benim aklımı başımdan sen aldın Sevda. Sana yarın öğlene kadar süre. O Ali'yi bırakıp bana geleceksin. Benimle evleneceksin.
Ali ya bir şey söyleyeceğim. Bunu... Ee, bunları unutmuşsun da.
Sağ ol.
Nereye gidiyorsun? Sevda!
Seni öldürürsem hiç kimseye hiçbir şey anlatamazsın.
Sabrımı zorlama. Söyle hadi! Ne oluyor sana? İyi misin sen? İç şunu, al, iç şunu. Samim, ne oluyor?
Can sana amcanın Ali ile buluşacağı yerin adresini verecek. Bu adamın taşıdığı bilgi nükleer bombadan daha etkili. Ne olursa olsun konuşmadan ölmeli. Zehirli halletmeye çalış. Kalp krizi sanılsın. Eğer bir aksilik çıkarsa da sık kafasına.
İyi misin?
Hiç dediler.
Ne oluyor? Kendine gel.
Beyefendi ne oldu? İyi misiniz?
Doktor çağırın. Ambulans arayın hemen.
Zehirlediler beni. Kardeşini bulamamak için zehirlediler.
Kim Samim? Kim zehirledi seni?
Ali, Ali.
Söyle. Kardeşim nerede? Kim?